Şeriat kenzi hak, miftah tarikat. Bak diyor ki şeriat öyle bir hazine ki, öyle büyük bir hazine ki ona girmek istiyorsan onun anahtarı tarikattır. Miftah tarikat. Ancak tarikatla, tasavvufla sen o deryaya dalabilirsin. Yoksa başka türlü asla dalamazsın. Bakın bu işin erbapları, demirci git demir ustasına sor. Marangozu marangoz ustasına sorarsın. Değil mi? Ben bana versen tahta e, çivi kürsü yap. Ben paramparça ederim. Elimi parçalarım. Herkes kendi işinin erbabını yapacak. Bu yolun erbapları diyor ki bir insan bir kamil mürşide e, bendi olmadan, onda tarikat dersi intisap etmeden ibadet etse de dört yüz senede ancak Allah'ı bulur. Bizde o kadar ömür var mı? Ya ne kadar ömrümüz var ya? Şurada ne kadar yaşayacağız? Bunun yolu budur. Başka çaresi yok. İşte bu derya olan, içi derya olan bu şeriate girmek için ne yapmak lazım? Tasavvufu benimsemek lazım. Tasavvuf, Osmanlı bakın Selçuklu hep tasavvufla benimsediler. Tasavvufla bu kadar cihad ettiler. Bu anlayışla ilerlediler. Yoksa e, kendi nefsisleri için değil. İşte biz kendi nefsimize döndüğümüz için maalesef ne kendimize faydamız var, ne insan alemi, insanlara faydamız var, ne memleketimize faydası var, ne insanlığa var, ne hayvanlara var. Hiçbir, hiçbir şeye faydamız yok. Aleykümselam. Allah'ım bizleri uyandırsın cemaat-i Müslümin. Kemal ehli bulup ancak şeriat. Ne diyor bak, kemal ehli bulacaksın. Kemal ehli bulmadan, kamil bir mükemmel zata bağlanmadan, onda tasavvufu öğrenmeden şeriatın hakikatini bulamazsın. Bakın şu şu demek değildir cemaat-i müslimin. Tasavvufa girmeden cennete girilmez. Ha haşa, öyle bir şey demiyorum. Ama en kolay yolu, buradan çıktık İstanbul'a gidiyoruz. Tren yolu var değil mi? Karayolu var. Demir yolu var. Bir de hava yolu var. Hangisi hızlı gidiyor? Hava yolu. Aynı bu da o şekilde. Ondan daha hızlısı ne var? Jet var değil mi? Biniyorsun, yarım saat çekmeden, yirmi dakika çekmeden ulaşabiliyorsun. İşte bunlar da tabiri caizse jet gibidir. Seni ne yapıyor? Vuslata hemen ulaştırıyor.